Ben bir geçivereyim şuraya.
Mertlerin en şahına Ali derler. İnsanın erenine veli derler. Vatana sevdalıya deli derler. Haydi şimdi sıra sende hemşerim. Bedenin içindekine öz derler. Gönülden uçup gidene söz derler. Oyu, özü, sözü bire yaz derler. Haydi şimdi sıra sende hemşerim. Adamın kavisine kaya derler. Hain ise namluyu daya derler. Sağlam olan fıtrata maya derler. Haydi şimdi sıra sende hemşerim. Biz milletiz. Vekili de burada. Güvenimiz tam bırakmaz yarıda. Dedim ya adını Ali Özkaya. Haydi şimdi sıra sende Çölovası. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekilimiz, milletvekili adayımız, Dinar'ımızın ağabeyi, Dinarlı'nın, Çölovalı'nın, Afyonlu'nun Ankara'daki kapısı, ağabeyimiz, milletvekilimiz Sayın Ali Özkaya'ya mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Çok saygıdeğer milletvekilim, değerli ilçe başkanım, belediye başkanım, Tatarlı ve Haydarlı belediye başkanlarım, bölgenin çok kıymetli muhtarları, il genel meclis üyesi kardeşlerim, bölgeden gelen ilçe başkanlarımız, ticaret odası, ziraat odası, esnaf odamızın değerli başkanları, çok kıymetli, çok saygıdeğer Çölova'nın aziz insanları, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Coşkunuz mübarek olsun. Çölova'sının yiğit insanları, Göçerli burada mı? Doğanlı burada mı? Yıprak burada mı? Kınık burada mı? Çiçektepe burada mı? Akçin burada mı? Tatarlı burada mı? Haydarlı burada mı? Kadılar burada mı? Alparslan burada mı? Ocaklı burada mı?
Bağcılar burada mı? Okçular burada mı? Çürüklü burada mı? Bağcılar burada mı? Ergenli burada mı? Çölovası hepsi burada mı? Varol, varol Çölovası, bahtın açık olsun, yolun açık olsun. Bak, Mehteran da burada. Hoş geldin Mehteran, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Aziz hemşehrilerim, kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bak gecenin on kırk beşi, on kırk beşte Çölovası Göçerli'de toplandı. Afyon'da İYİ Parti C H P mitinginden daha büyük bir kalabalıkta var ol Çölovası. Var ol benim yiğit hemşehrilerim, aziz kardeşlerim. Bunlar, bunlar her şeyi çok iyi biliyor. Kılıçdaroğlu geçen gün Van'da miting yaptı. Ne diyor terörist? Dişe diş, kana kan, seninleyiz Öcalan, intikam intikam. Böyle bir teröristi meydana çıkaranlara oy verecek mi Çölovası? Böyle teröristlerle, böyle teröristlerin desteklediği Kılıçdaroğlu'na İYİ Partililer oy veriyor. Ey İYİ Partililer, ey Çölovası'ndaki milliyetçi İYİ Partililer, böyle katillere, böyle teröristlerin desteklediği Kılıçdaroğlu'na nasıl vicdanınız, e, eliniz gidip de oy vereceksiniz? Bir kez daha düşünün. Bir kez e, şey yapmayın. Bir kez daha düşünün. Bu milletin, bu bölgenin yiğit insanları. Bak, biz bu Çölovası'nda son üç dört senede kaç tane şehit verdik? En son Yıprak'ta Hayramcan'ın oğlu Şafak kardeşimiz, jandarma teğmen Şafak kardeşimizi şehit verdik mi bu teröristlerde? Göçerli'den Yavuz Öztürk kardeşimizi şehit verdik mi? Şehitlerin ölmez, vatan bölünmez. Biz buna iman etmişiz. Biz buna iman etmişiz. Bunun dışında birçok şehitimiz var. Tek tek isim isim sayabiliriz. Kınık'tan, Kınık'tan İsmail Sargın kardeşimiz var. Allah rahmet eylesin. Doğanlı'da geçen yıllarda yine verdiğimiz şehit kardeşimiz var. Tatarlı'da var. Her yerde şehitlerimiz var. Akçaköy'de Selçuk Gürdağ'ımız var. Dinar'da Süleyman Şahin'imiz var. Celalettin Özdemir'imiz var. Ali İlhan'ımız var. Say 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 bitmez şehidimiz.
Az önce söyledim Yavuz Öztürk'ü. Şimdi bu kadar çok şehit vermiş bir bölge, bu kadar çok büyük şehit vermiş bölge, vatan hainlerine, vatan hainlerinin desteklediği teröriste oy verir mi? Vermez, vermez, vermez. Şimdi konuşuyor. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu aday oldu. Aday olduğu günün ertesi günü H D P'nin eş başkanı dedi ki, Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanı olarak gelme. Altılı İttifak'ın Cumhurbaşkanı adayı olarak gel. Seninle anlaşacağız. Gitti, konuştu, anlaştılar. Ne anlaştığına bak. Sırrı Sakık söylüyor. Sırrı Süreyya Önder söylüyor. Terörist başı söylüyor. Diyor ki bu terörist başı Abdullah Öcalan'ı çıkaracaksın, ona af getireceksin. Yetmez. Diyor ki Selahattin'e af getireceğim. Kavala'ya af getireceğim. Dağdaki teröriste af getireceğim. Cezaevindekinin diyor kapısını kırıp çıkaracağız. Ey Çölovası'nın yiğitleri! Böyle adilere, böyle teröristlere, alçaklara oy verdirtecek miyiz? Bu teröristlerin, bu teröristlerin desteklediği bir an önce çıkalım da bu millete tekrar kurşun sıkalım, buna imkan sağlayalım diyen Kılıçdaroğlu ve avanesine oy verdirtecek miyiz? Verdirtmeyeceğiz. Şimdi derler ki ya bizim ne ilgimiz var, biz terörist miyiz? Biz size terörist demiyoruz. Ama memleketin ne kadar katil teröristi varsa sizi destekliyor. Bunu da söylemeyecek miyiz? Söyleyeceğiz tabii ki. Söyleyeceğiz. Şimdi Meral Hanım üç Mart'ta masadan kalktı. Masadan kalktığı gün dedi ki bu masa kumar masası, bu masa noter masası. Üç gün sonra Meral Hanım ne oldu da döndün kumar masasına? Memleketin kumarını oynamaya mı gittin oraya? Sormazlar mı adama? Kumar oynamaya mı gittin diye? Ha, ülkeyi götürecekler. Kumar masasına, kumarbaza ülke teslim edilir mi? Teslim edilmez. Kusura bakmayın. Kumar masası derseniz, kumar masasına oturursanız biz de size deriz ki evet orada kumarbaz olursunuz. Ya kumarbaz ya kumarbazın yancısı. İkisinden de hayır gelmez memlekete. Ha, bunlara, bunlara memleketi teslim etmeyeceğimizi gayet iyi biliyoruz. Ali Babacan diyor ki, Ali Babacan biz SİHA'ya dokunacağız. Kaan'a dokunacağız, Kızıl Elma'ya dokunacağız, Milli Muharip Uçağa dokunacağız. Ey Çölovası, dokundurtacak mıyız bunlara? Dokundurtmayacağız. Temelsiz, temelsiz Temel diyor ki AK Parti'nin yaptığı her icraat israftır diyor. Şuraya Haydarlı'ya gölet yaptık. Haydarlı israf mı? Yıprak'a gölet yaptık. Yıprak israf mı? Göçerli'ye patates deposu yapıyoruz. İsraf mı?
Tatarlı'ya Ziraat Bankası'nı getirdik, israf mı? Şimdi oraya büyük bir sağlık tesisi yapacağız inşallah, israf mı? Haydarlı'nın hastanesi çalışıyor, israf mı? Birçok okul yaptık bölgeye, israf mı? Yıprak'a düğün salonu yapıyoruz, israf mı? Yıprak'ın yayla yolunu Kubalar Dağı'nı açtık, israf mı? Şuralara parke taşlarını döşedik, suları getirdik, güneş panellerini kuruyoruz, israf mı? E be temelsiz temel, be temelsiz temel. Bak, Çölovası bunların hiçbirisi israf değil diyor. Demek ki israf olan sensin. İsraf olan sizsiniz. Bu memlekete faydasız olan sizsiniz. Sizinle hiçbir yere gidilmez. Biz çok hizmet yaptık. Allah'ın izniyle daha çok hizmet yapacağız. Bak, aziz Çölovalılar, şimdi kardeşlerim, söyleyelim. Allah nasip ederse önümüzdeki dönem, önümüzdeki dönem kardeşlerim, önümüzdeki dönem bir numaralı hedefimiz, bir numaralı yapacağımız icraat. Akçaköy, Çölovası, Karadilli, Çay yolu duble yol olacak Allah'ın izniyle. Gecenin bu saatinde bu sözü size veriyoruz. Allah'ın izniyle biz orada olduğumuz müddetçe Recep Tayyip Erdoğan, büyük lider, dünya lideri orada olduğu müddetçe bu yol buraya yapılacak Allah'ın izniyle. Recep Tayyip Erdoğan, bu büyük lider, bu kahraman insan, bu dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan olduğu müddetçe bu hizmetler devam edecek Allah'ın izniyle. Sonra az önce dedim, Tatarlı'nın o bölgeye sağlık tesisini yapacağız Allah'ın izniyle. Öncelikle ilçe merkezleri, sonra belde merkezlerine bu doğalgazı getireceğiz Allah'ın izniyle. Köylerimizde Haydarlı'ya birinci TOKİ'yi yaptık. Şimdi ikinci TOKİ'yi Haydarlı'ya yapıyoruz. Göçerli'ni de Yıprak'ı da hepsi alıyor. Tatarlı'ya yapacağız. Tatarlı'ya sanayi dükkanlarını yapacağız Allah'ın izniyle. Kadıların, Kadıların köprüsünü de yapacağız. Doğanlı'nın eski dağ bölgesindeki kuyularını çalıştırıp sulamasını da yapacağız. Göçerli Kooperatif'in kuyularını açıp onları da çalıştıracağız. Yıprak'ın göletini yeniden tamir edip orada sulatacağız. Kınık'taki İbni Tekkesi'nin yolunu nasıl yaptıysak diğer ihtiyacını da yapacağız. Yapacağız Allah'ın izniyle.
Barajın, barajın, barajın su kaçma işini de çözeceğiz. Bu neydi o göle, oranın göletin adı neydi? Gölet yapacağımız dağın adı? Gümüşdere. Gümüşdere barajını, göletini yapacağız Allah'ın izniyle. Yapacağız Allah'ın izniyle. Bak. <laughs> Düğün salonu, düğün salonu. Ya arkadaşlar, biz, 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 bak değerli hemşehrilerim. Efendim, ne istiyor başkanım? Geçerli düğün salonu istiyor. Ya bir dur, yıprağı bitirelim başkanım, yıprak yarım kaldı. Onu bitirelim. Ondan sonra göçerliği de alırız Allah'ın izniyle ya. Ama bak sonradan, sonradan gelecek sene geldiğimde ben boğazıma yapışmayın ha. Ya söz verdin deyip de hemen önce o yıprağı bitirelim. Ondan sonra buraya da getiririz Allah'ın izniyle. Şimdi kardeşlerim, aziz hemşehriler, bunları, bunları yapan iktidar daha önce yaptığı için ben yaparım diyor. Kemal atıyor, sallıyor. Bir önceki seçimde ne dedi? Şu traktörler, bak şu traktörler mavileri görüyor musun? Her çiftçiye bir traktör verdi. Ya bu C H P'ye kalsa elimizdekileri de alır. Bunlar, bunlar varlık vergisi çıkarıp köylünün ineğini, danasını, koyununu almadılar mı geçmişte? Bunların hepsini saklamak için dedelerimiz dağlara kaçırmadı mı? Bu milletin, bu milletin yiyecek ekmeğe muhtaç eden bu C H P zihniyeti değil mi? O zaman demezler miydi atalarımız? Geldi İsmet, kesildi kısmet demezler miydi? Bunlar kısmetsiz zihniyettir, bereketsiz zihniyettir. Allah bu kısmetsiz, bereketsiz zihniyetten bizi muhafaza etsin. Biz mazot yoktu. Karadilli'de o Baykal'ın, rahmetli Baykal'ın bir arkadaşı vardı. Herkes oraya sıraya girerdi, öyle mi? Bak bunları biliyor. Bak hiç unutmadı vatandaş. Şimdi bak şu traktörlere maşallah bir buçuk iki milyonluk traktör, her evde bir, iki, üç traktör var. Ya bu zenginlik nerede? Çalışıyor Recep Tayyip Erdoğan, dimdik duruyor, çiftçi üretiyor, kazanıyor. Allah bol bereket versin, daha çok versin. Bundan sonra bu patates deposunu yapalım. Bak geçerlilik bu sene faaliyete koyacağız. Az kaldı inşallah. Yıprağı da geldi birisi, yıprağı da yapacak. Yarın göreceksiniz bu ovada birçok yerde depolar olacak. Türkiye'nin en önemli patates ticaret merkezlerinden birisi Kölovası olacak Allah'ın izniyle.
Bunu, bunları, bunları yarın şu duble yolu yapalım. Bu duble yoldan sonra göreceksiniz ki çok ticaretin çok daha nasıl geliştiğini, turizmin çok daha nasıl geliştiğini, yol boyu tesislerin nasıl olduğunu, zenginliğin, refahın nasıl arttığını göreceksiniz. Size söyleyeceğim şu, size söyleyeceğim şu aziz Çölovalılar. Tarlalarınıza sahip çıkın, gayrimenkullerinize sahip çıkın. Asla bir karış tarlanızı satmayın. Bir karış gayrimenkulünüzü satmayın. Bundan sonra tarla demek, toprak demek, altın demek. Rahmetli dedem derdi, oğlum bir avuç toprak, bir avuç altın derdi. Toprağınıza iyi sahip olun, iyi işleyin. Allah'ın izniyle bu traktörlerin çok daha büyüğünü alacaksınız. Çok daha zengin olacaksınız. Buyur Süleyman.
Gelin alması kolay mı? Vallahi mecbur satıyoruz. yirmi beş altın, beş bilezik istiyorlar.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Var da alıyorsun, var da alıyorsun. Elmas olacak mı bu ha? Var. Allah daha çok versin. Bak, şimdi bu gelinleri almazsan, gelinler hepsi bırakır Dinar'a giderse burada hayvancılık olmaz, tarım olmaz. Onun için hanımefendiler ne istiyorsa vereceksin. Tamam mı? Şimdi Cumhurbaşkanımız hanım kardeşlerimiz için özel bir bu sene kayıt getirdi. Dedi ki eğer hanımefendiler emekli olmak istiyorlarsa isteğe bağlı sigorta kabul ediyoruz, evinde çalışan onların her bin lirasını üçte birini Tayyip Baba gönderecek. Üçte birini, üçte ikisini eşler ödeyecek. Hatta siz ineklerin yoğurt parasıyla, peynir parasıyla da ödersiniz. Bir, bir diğer bir diğer konu çiftçilerimizin, Bağkur, küçük esnafımızın beklediği müjdeyi bugün reisimiz verdi. Bundan sonra emeklilik Bağkur çiftçide dokuz bin gün değil yedi bin iki yüz gün indi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Doğalgaz, bak şimdi bu doğalgaz, beni sıkıştırmayın. Beni sıkıştırıp da yanlış bir şey söyletmeyin. Bize bizim bizim sözümüz, bizim sözümüz Sayın Cumhurbaşkanımızdan aldığımız yetki, bak arkadaşlar, önce il merkezi, sonra ilçe merkezleri, sonra belde merkezlerini tamamlayıp bitirmek. Bunlar bittikten sonra büyük köylerimize de sıra gelir ama lütfen şimdi bize bu konuda söz verdirtmeyin. Biz, biz söz verdiğimiz her işi yapan bir iktidarız. Onlar gibi ne diyor adam? Ben diyor çok affedersiniz namussuz siyaseti getireceğim diyor. Biz ondan değil, biz namuslu ve şerefli siyaset yapıyoruz. O nedenle sözümüzün arkasında duruyoruz.
Adam, adam diyor ki ben diyor üç yüz milyar dolar uyuşturucu baronluğun temiz parasını getiririm. Ben de bankacı arkadaşlara sordum. Ya bu üç yüz milyar doları o yüzlük dolar banknotla koyarsak ne kadar yer alır diye tam üç bin tır ediyormuş. üç bin tır. üç bin tırı İngiltere'den, Amerika'dan nasıl getireceksin? Ey cahil Kılıçdaroğlu! üç yüz milyar doları veren bir tefeci, üç yüz milyar doları veren bir uyuşturucu, üç yüz milyar doları veren bir mafya ülkeyi satın almaz da ne yapar? Kabarda onu verirse alır. Hocam, Hasan hocam aynen dediği gibi. Çünkü bunlar teröristleri peşkeş çekecek. Bak çıkan çıkan petrol dünyanın en iyi petrolü. Bir yılda üç milyar hemen hemen geliyor. Yarın belki yeni kuyularla yıllık yirmi otuz milyar dolar gelir olacak. Bunu biliyor bunlar. Bunun için de bizim üzerimize üzerimize geliyorlar. Mesele Tayyip Erdoğan'a, Türk milletine, Türkiye'ye, İslam dünyasına diz çöktürmek. Sadece mi Çölovası? Etmeyeceğiz. Şimdi, şimdi Çölovası'nın yiğit insanları, aziz kardeşlerim, değerli hemşehrilerim, cep telefonları ışıklarını yakalım. Bütün, bütün ampulleri yakacağız. Şimdi, şimdi ampul yakacağız, kandili yıkacağız mı? Ampulü, ampulü yakacağız, bütün kandilleri söndürecek miyiz? Ampulü yakacağız, ampulü yakacağız, Cumhur İttifakı'nı güçlendireceğiz, Millet İttifakı'nı sandığın dibine gömecek miyiz? Bir daha, daha bunları bu millete ihanet etmemek, terörle yan yana gelmemek üzere geldik yere geri gönderecek miyiz? Allah sizden var olsun. Allah sizin ömrünüzü uzun etsin. Allah sizin bahtınızı açık etsin. Allah sizin yolunuzu açık etsin. Bugün bu güzel mitingin, bu güzel meydanın oluşturmasında emeği olan bütün kardeşlerimize, Göçerli muhtarımız Bilal Demirel'e, Yıprak muhtarımız Bayram Arslan'a, Kınık muhtarımız Adem kardeşime, Çiçektepe muhtarımız Adem kardeşime, belediye başkanım Tatarlı Şuayb başkanımıza, belediye başkanımız Hasan kardeşime, Doğanlı Ali Güneş muhtarımıza, efendim Bağcılar muhtarımız Mehmet Demir kardeşime, Haydarlı Belediye Başkanım Duygu Peker ve Osman Koca Başkanıma, Çürüklü Yakup muhtarıma, Ocaklı Ocaklı muhtarımıza, Serdar Akgün, Kadılar muhtarımız Kadir kardeşime, Kamil, Kamil ya. Kamil, Kamil ya. O, zaman, o kadar, o kadar kusur kadı kızı ne olacak? Tam Polat. Unuttuğum oldu mu? Efendim? Su. Ha, dedim ya, Tatarlı Belediye Başkanımız Hasan Akyıldız kardeşime, bütün bu Çölovası'nın yiğit insanlarına, şimdi onları da tek tek buraya davet edeceğiz. Allah nasip ederse size teşekkür ediyoruz. Hanımefendiler, ablalarım, kardeşlerim, hepinize Allah razı olsun. Sandığı size emanet ediyoruz. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun, geceniz mübarek olsun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, şimdi biz kimin?